Merhaba arkadaşlar, Game Teacher kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok fazla yorum aldığımız için sistemlerle alakalı, sistem gereksinimleriyle alakalı, şu bilgisayarda ne kadar FPS alırım, ne önerirsin gibi sorularla çok karşılaştığımız için bir tane daha video hazırlama ihtiyacı duyduk. Bu sefer laptopumdan, eski bir laptopum var. Yaklaşık 10 yıllık bir laptopum var. Bunda size LoL'u oynatacağım. Görün kaç FPS alınabiliyor. Hani bu ayarda bir şey aldığınız zaman ne oluyor? Onu göstereceğim. Ekstradan kendi bilgisayarımda göstereceğim. Mehmet arkadaşımız zaten göstermişti. Onu da incelerseniz o videoyu. Ben de kendi bilgisayarımda oynuyorum. Benim bilgisayarım biraz daha üst seviye, daha günümüze yakın diyeyim. Çok da yakın değil artık ama yakın bir bilgisayar. Yaklaşık benimki de 5 yıllık bir bilgisayar olacak. Onu ne kadar FPS olduğunu göstereceğim size. İlk önce laptoptaki sistem gereksinimlerimizi anlatayım. Bu video aslında çekmiştim ama laptopta hem kayıt hem oyun oynadığım için biraz sıkıntılı olmuş kayıt. O yüzden size uzaktan bağlantıyla en azından daha iyi göstermeye çalışacağım. Başka bir alternatifim şu an olmuyor maalesef. O yüzden gelelim laptopumun özelliklerine. i5 2450M işlemci var. İkinci nesil. 2.5 GHz'lik bir işlemcim var. 4 çekirdekli. 8 GB RAM'im var. 2 tane 4 GB'dan oluşan. Asus bu arada laptop. GeForce 600M'de ekran kartım var. 2 GB'lık. Onboard olarak dediğimiz ekran kartı HD Graphics 3000 2 GB. Şimdi size ilk önce şeyden yapacağım. Normal kendi ekran kartı grafik şeyinden açacağım. Söyleyemedim. Onboard'dan açacağım. Onu da bakalım kaç FPS alıyoruz. Ondan sonra da grafik işlemci üzerinden açacağım. Görüntü çok geç gelecektir. Hani çok oyun amaçlı şu an açmıyorum. Sırf göstermek amaçlı açıyorum. Uzak bağlantı yaptığımız için. Ya da şöyle bir şey deneyeyim. Bakayım onda olursa o kayıttan devam ederim. Yoksa bu kayıttan devam edeceğim.
Evet arkadaşlar. TeamViewer'dan başkası olmuyor şu an. Uzatma sözü denedim, onda grafik işlemci engelliyor. Oyun açmıyor. AFMX denedim. Onda kısıtlı süre olduğu için sıkıntı yaşıyorum. En güzeli şu an TeamViewer. Zaten sırf göstermek amaçlı yapıyorum. Hemen gösterelim. Belki dediğim gibi olmaz. Hızlı olur. Şu an onayla diyelim. Burada tabi laptopun sesi de size geliyor. Onu bir kapatalım. Şuradan şunu kapatalım. Şuradan çok fazla ses geliyor. Şu çıkarsın da ses efektlerini müziği şöyle yapalım. Project'le oyuna başlat. Hemen Garena alıp hazır diyelim.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Gördüğünüz gibi şu an 30 FPS civarı alıyorum. Şuradan görüntüyü bir kontrol edelim. Şu an yüksek kalitede. Bunu çok düşüğe alacağım. Öyle bakalım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Gördüğünüz gibi en düşük ayarda bu bilgisayarda yaklaşık 40 ile 50 arası bir FPS alıyorum.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Hemen ufaktan bir saldırıya geçelim.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Tabii şu laptopa bakarak da oynayayım.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Minyonlar harekete geçti.
Gelsin. Tabii şu alt koridordan mı geliyor acaba? Büyük ihtimalle ben neredeysem oradan geliyordur. Çalalım. Şu an 48'lerde, 47'lerde FPS. Buradaymış. Ben şuna basıyormuşum ya.
Dur şimdi kesemeyeceğiz. Öleceğim, öleceğim, çık. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi 30-40 FPS'lerde falan alınıyor. Şimdi bir de tekrardan çok yüksek alacağım. Gördüğünüz gibi 20'lere 23'lere düştü. Ama şimdi tekrardan gidelim alana. Bakalım oralarda kaç FPS olacak.
Topraklarımızı korumak için.
Şöyle açalım. Ulan. Dur şuradan <laughs> kontrol edemiyorum. Şu mouse'a geçeyim. Kendi mouse'uma. Çok niye böyle ekran küçük olunca, mouse'un hareketi de yüksek olunca saçmaladı. Burada abi tuşlar ha şey öyleymiş.
Ah, beni niye seçti bu ya? Bak. Gördüğünüz gibi bunda da 25 FPS'lerde oynanıyor en yüksek ayarlarda. Şimdi çok fazla videoyu uzatmadan hemen bundan çıkıyorum. Pardon. Şimdi bir de Nvidia işlemcisiyle çalıştıralım. Bakalım değişiklik oluyor mu? Buradan oyna diyelim hemen. Eğitim antrenman modu onayla diyelim. Hemen botumuzu ekleyelim. Hemen ben seçelim.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Hazır diyelim. Evet, şimdi hemen şunu alacağız. Gerçi almaya da gerek yok da. İşte maksat. Şöyle yapalım direkt. Evet, şu an bakalım görüntü. Şu an çok yüksekte.
Sihirdar Vadisi'ne
Da 30 FPS, 32 FPS civarına çıktı. Yine
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
gerçi şu tam doluyken olaylar, ekran doluyken bakalım kaç FPS'e düşecek. Minyonlarımız da gelsin bu arada. Hadi gelin minyonlar. Haydi bakalım. Gelme bakalım. Evet. Minyonlar geldi. Bizim eleman da geldi. Şu an evet, gördüğünüz gibi şu an 26'lara falan düştü. Şöyle yapalım hemen. Şimdi bir de çok düşüğe alalım.
Topraklarımızı korumak için.
Eleman canını doldurup gelmiş. Burada gördüğünüz gibi 40-42 FPS'lere çıktı. Kaçabilirsek. Şu mouse'un şeyini düşüreyim ya. Gördüğünüz gibi 40 FPS'lere falan çıkabiliyor. Ve gördüğünüz gibi oynayabiliyor musunuz? Aslında oynayabiliyorsunuz oyunu. Sıkıntı yok. Ama şimdi bilgisayarıma geçtiğiniz zaman göreceksiniz ne de fark ettiğini. Hemen bilgisayarıma da geçeyim. Şu oyundan çıkalım. Evet, kendi bilgisayarımdan şu an oyunu açıyorum. De kendi bilgisayarımızdan bakalım durum ne olacak. Hemen oyna diyoruz. Eğitim diyoruz. Antrenman deyip onaylıyoruz. Bot ekleyip oyuna başlat diyoruz. Garen'i seçip hazır diyoruz.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Pingimiz de şu an 26'lı 30 civarında. Evet. Sağ üstte de göreceğiniz gibi şu an FPS'im 200'lerde. Görüntüye bakalım. Şu an çok yüksekte. Şöyle yapalım. Şu an 160, 200 o civarlarda gidiyor. <coughs> Şunu ileri saralım.
Minyonlar harekete geçti.
Evet, harekete geçti. Minyonlarla beraber gidelim. 30 saniye daha ileri saralım.
En büyük düşmanımız.
Adam geldi. Evet. Q'muzu açalım. Şimdi ortalığa dalacağız.
Demacia'nın izzetine tanık olun.
Niye onu kullandığımı da bilmiyorum ama. Ay, bir son vuruş yapamadım ha. Hı.
Gördüğünüz gibi şu an 123 lerde geziniyor değil mi? Şimdi hemen çok düşüğe alacağım. Aradaki farkı görün diye. Şu an kendine gelsin. Bir fark görüyor musunuz FPS'te? Sizce neden fark görmüyoruz? Ha. Ne zaman kaçtı lan? Neden fark görmüyoruz sizce? Evet. Çünkü bu bir online oyun. Online oyun olduğu için demek ki bunda alabileceğimiz zaten, tabii daha iyi bilgisayarda belki daha da çok alırız, o ayrı mesele ama yani şu an alabileceğimiz maksimum hız neymiş? Yani FPS neymiş daha doğrusu? 150-200 arası. Daha da grafik ağırlaştığı zaman birazcık da FPS'imiz düşer. Bu ayarlardaymış. Bu da neden kaynaklanıyor? Şimdi bize sunucu şu an oynuyor ama o da sonuç itibariyle download ve upload yapıyor. Bakın hiçbir çevremizde birisi olmadığı zaman gördüğünüz gibi FPS değerimiz ne kadar yükseliyor. Ama çevremizde birileri geldiği zaman FPS hem grafik işlemcisinden kaynaklı hem de internetten upload, download işi de işin içine girdiği için FPS'imiz düşüyor. Daha iyi internette olsak, yani pingimiz daha düşük olsa, daha akıcı bir internetimiz olsa demek ki daha yüksek FPS'ler de alabiliriz. Burada birazcık internet de önemli, bilgisayarınız da önemli. Yani burada kendi bilgisayarımı özelliklerini de hemen kısaca göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi i3 6098P işlemcim var. 4 çekirdekli 3.6 GHz 6. nesil bir işlemci. GTX 1050 ekran kartımız var. 2 GB'lık. 16 GB da RAM'im var. 8 8 16 GB da RAM'im var. Benim de bilgisayarım bu. Yani bir bilgisayar toplayacağınız zaman bütçeniz neye yetebiliyorsa o kadarının en yükseğini almaya çalışın. İşte çok fazla hani 100 FPS alayım, 200 FPS alayım'a girerseniz fiyatlar uçuyor zaten. Bir. İkincisi gerek yok. Gördüğünüz gibi 5 yıl önce, 6 yıl önce topladığım bilgisayarla ne kadar oynayabildim? 10 yıl önceki teknolojili bilgisayarla ne kadar oynayabildiğimi gördüm. İkisi de oynatıyor mu? Oynatıyor. Biri Kartal'a Broadway'e binmek gibi, Biri Mercedes, BMW, işte Ferrari neyse ona binmek gibi bir şey. İkisi de gidiyor mu? Gidiyor. Sizi yerinize ulaştırıyor mu? Ulaştırıyor. Biri bir saatte götürürken biri sizi yarım saatte götürüyor. Tek farklılık bu aslında. Hani çok fazla kendinizi yormayın bütçe olarak hele şu durumlarda. O yüzden hani oynayayım, zevk alayım, bir vakitim geçsin, eğleneyim diye düşünürseniz o yüzden hani birazcık daha kendinize uygun bilgisayarları seçin. Oynadığınız oyuna göre bilgisayar seçin. Şimdi atıyorum göreceksiniz Call of Duty Warzone oynadık. Benim bilgisayar orada biraz takıldı. En düşük ayarlara falan almak zorunda kaldım. Daha iyi oynattı gibi. Ya da işte Overwatch videomuzda da gördüğünüz gibi. Yani bunu değişiyor oynayacağınız oyuna göre. Yok ben sadece LoL oynayacağım, başka oyun oynamayacağım. İşte Zula tarzı, Counter tarzı oyunlar oynayacağım derseniz işte aşağı yukarı alacağınız bilgisayar kafanızda oturmuş. Yani en azından bir i3 işlemci çok rahat işinizi görür. Ryzen AMD serisine geçeceksek onda benim tercihim onda 7'den başkasını almayın. 5 ya da 3 serisini, APU serisini hele hiç almayın. Yani Ryzen'in 7 serisinden alırsanız daha iyi olur ama onun da fiyatları yüksek. Ama Intel'in i3, i5 işlemcileri sizi bayağı bir götürecektir. Onu söyleyeyim. Biraz AMD'ye karşı şeyim, çok ısındığım söylenemez. Onlarla da oynar mısınız? Oynarsınız. Ama performansla alakalı sonradan sanki böyle bir sıkıntı yaşanıyormuş gibi geliyor. Çünkü Mehmet arkadaşım da bir ara AMD'li bir bilgisayar almıştı. Apple'ı falan. Hani sonra satıp satmak zorunda falan kaldı yani. Onu söyleyeyim. Biz toplamıştık. Yani sıfır toplamıştık. O yüzden hani o kadar çok gördüm ki AMD'nin üst seviyesini almanız gerekiyor yani, onu söyleyeyim. Intel'de de aslında i5 almanız daha mantıklı olur ama i3'te sizi götürecektir gördüğünüz gibi. Şu an i3'ün 9. neslini alsanız ondaki değişikliklerle yeni versiyonla belki bunu LoL'ü belki 300 FPS'lere bile kadar çıkartabilirsiniz yani. Ki ekran kartında zaten bende 2 GB ekran kartı var. 4 GB ekran kartıyla birazcık daha toparlayabilirsiniz oyunu. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz soruları yine bu yorum altına yazabilirsiniz. Büyük ihtimalle yine bir donanım rehberi gibi bir videolar da çekmeye başlayabiliriz. Mehmet arkadaşım da bilgisayarını birazcık daha toparlarsa o da yayınlara katılacak. Çünkü hem yayın hem oyun sıkıntı oluyor. İkisi de grafik harcadığı için ve tabii işlemcilerin her şeyi harcadığı için birazcık sıkıntı oluyor. O yüzden beraber güzel yayınlar yapacağımızı düşünüyorum. Size daha iyi kaliteli yayınlar yapacağımızı düşünüyorum. Yine istek ve arzularınız olursa yorum yazmayı unutmayın. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Çünkü onlar sayesinde biz bu videoların devamını getirtebileceğiz. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Çünkü şu an izlenim, hani görüntülenme sayımız bayağı aslında çok iyi ama abone karşılığı yok. Lütfen abone olursanız seviniriz. Çünkü daha bir sürü oyun videolarımız olacak. Sistem gereksinimleri videolarımızı ekleyeceğiz. Donanımla alakalı videolar çekmeye çalışacağız. Elimizde materyal yok. O yüzden bilgisayar üzerinden yine size yardımcı olmaya çalışacağız. İyi günler, sağlıcakla kalın.